Dünyayı yöneten, üst tasarımlar yapan, şimdi bu Wyoming örneğini anlattım. Üst tasarımlar yapan kuruluşlar var. Bu üst tasarımları yapan kuruluşların Türkiye başta olmak üzere birçok ülkeye müdahaleleri var. Bu müdahaleler çerçevesinde ülkelerin egemenlik ve bağımsızlık hakları da büyük ölçüde çiğneniyor. Egemenlik ve bağımsızlık hakları çiğnenen ülkeler dünya bankaları aracılığıyla da, ki bankaların birçoğunu da gene bu şahıslar yönlendiriyorlar ve yönetiyorlar. Efendim, sonuç borç ve faiz batağında özellikle Türkiye gibi bir ülke ne hale geliyor? Adım atamaz hale geliyor. Emir almaya başlıyorsunuz. Kimlerden geliyor emirler? Doğrudan doğruya çeşitli bu tip tarikatların yönlendirdiği siyasi partilerden geliyor. Bakın geçen haftaki programımızda dedik ki Avrupa Birliği bir altın vuruş var mı dediniz siz?
Evet.
Evet. Ee, ben de evet dedim. Daha Türk silahlı ne isteyecek?
Ne isteyecekler uyum yasalarından başka?
Uyum yasalarından başka ne isteyecekler dediniz. Dedim ki daha Türk Silahlı Kuvvetlerine direkt müdahale var. Daha altın vuruşa vakit gelmedi yani. Daha işin başındayız demiştim. Nitekim iki gün önce Almanya açıkladı. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin e, Türk siyaseti üzerindeki yerini sevmiyoruz, istemiyoruz. Bununla Avrupa Birliği'ne giremezsiniz dediler. Tevafuk mu diyelim ne diyelim bilmiyorum ama önceden biz söylemiş olduk geçen hafta. İki gün önce de bu Türk basınında da yer aldı. Spiegel'de de çeşitli Alman gazetelerinde de yer aldı. Şimdi anlatmak istediğim şu. Bu üst tasarımları yapan kuruluşlar siyasi partiler gibi gözükürler. O siyasi partilerin içinde kişiler vardır. Bu kişiler ön plana çıkmazlar. Bu kişiler gerçekte demin de söylediğimiz diyelim ki tapınak şövalyeleriyle bağlantılıdırlar veya bir başka tarikatın oradaki temsilcisi olarak otururlar. Onların görevi verilen, kendilerine verilen tarikatları tarafından kendilerine verilmiş olan uzun stratejinin o siyasi parti içindeki işleyişini izlemektir. Olay bu.
Evet, o zaman şöyle bir e, fotoğraf çıkıyor ortaya öyleyse. E, dünyada bir küresel sistem, bir küresel yapı var ki adını da açıkça deklare ettiler küreselleşme, globalleşme e, adı altında.
Evet.
Bunun oluşmuş kurumları ve bir üst yapısı var, bir karar mekanizması var. E, aşağıda da bu karar mekanizmalarını yerine getiren yapılanmaları var. E, tek bir ekonomi, Tek bir din ve tek bir devletle tüm dünyayı kontrol etmek isteyen, bazılarına da çok fantastik gelen bir e, dünya devleti rüzgarı veya böyle bir projenin etkisi altında hem Türkiye'de bugün yaşamış olduğumuz sıkıntıların ardında hem dünyada da e, bazı devletlerin ve birçok yerde yaşanan problemin ardında bu zorlayışın yattığını tespit edersek herhalde.
Dünya devleti projesi. Evet. Evet. Söyleyebiliriz. Bir de buna şunu eklemek lazım. Yalnız bu tek monolitik bir devlet yapısında en üstte Hristiyanlık var. Yani Hristiyanların istediği ve yönlendirdiği ölçüde ve verdiği izin çerçevesinde Müslümansınız veya değilsiniz. Empoze ettikleri bu. Bu empoze ederken de diyor ki üstteki el benim elim olacak. En üstte benim elim olacak. Küre dev, küreselleşme evet ama benim çıkarlarım, benim medeniyetim, benim ekonomim, benim ordum bu en üstte.